Ayşe burada, annesi Emine Hanım burada. Ayşe ile ilgili çok önemli açıklamalarım var ama önce Ayşe hafta sonunu çocuklarıyla geçirdi. Önce bir izleyelim.
Zeynep, Mustafa, okuldan geldiniz. Yemek hazır, yemekleriniz hazır. Geçin sofraya. Hadi güzelce yiyin. Çok mu acıkmıştınız?
Evet, çok acıkmıştık.
Afiyet olsun. Çabucak bitirin yemeklerinizi, sonra ödev yapmaya gideceğiz. Birlikte. Afiyet olsun paşa. Sen yedin mi prensesi?
Doydum ben de.
Afiyet olsun. Evet Boncuk Gözlü ablam, çocuklarım okuldan geldiler. Yemeklerini yedirdim, karınlarını doyurdum. Şimdi mutfağı toparladıktan sonra ödevlerini yaptıracağım inşallah. Evet, şimdi yemeğinizi yediniz, akşam yemeklerinizi. Şimdi ödev yapmaya gidiyoruz. Ben de yardım edeyim sizlere. Hangi, kaçıncı sayfa?
Ben yazıyorum.
Evet, başlayın çocuklar.
Nasıl yazacağım?
Eşyalarınızı topladıktan sonra birlikte oyun oynayacağız.
Oley!
Özlemiş misin çocuklarını?
Annen abla özlemiş, özlemişler.
Çocuklar seni?
Aha, ben, onlar da beni özlemişler.
Bu arada Ali'den haber var mı?
Ali'den haber yok.
E, Ayşe'den haber var mı?
Ondan da yok. Sessizliğe büründüler.
Neden acaba?
Bilmiyorum.
E çok iyiydi aranız.
Ama bir bilgi geldi bana. Sosyal medyada Ali'nin en yakın dediğim kişi şey, keşke gerçekleri bilseydin ama neyse diye bir mesaj geldi o şekilde.
Ha.
Ben ekran görüntüsü aldım, gönderdim Aydoğan abiye.
Ha, sana atıyor. Ali'nin en yakın arkadaşı sana diyor ki keşke gerçekleri bilseydin ama neyse.
Aynen. Ama, ama neyse, aynen o şekilde bir cümle geçiyor.
Şimdi Ayşe'nin e, hakkında olmuş olabilecek, açılmış, açılabilecek e, bütün şeyleri araştırdık. yüz elli bin, yüz elli bin e, anlattığı Ayşe'nin yüz elli bin lira ödememek için e, korkudan abla imzaladım, çocukların nafakasından vazgeçtim dedi ya. Ayşe hakkında açılan davalar. Birincisi Ali'yi, çocuklarının babası Ali'yi Özlem'le yakalamış. Şu Özlem'i de bağlayın bana bakayım. Konya on yedinci mahkemede süren bir dava var. Karara bağlanmış. İki tarafta cezaları beş yıl ertelenmiş. Davayı Ayşe açmış, ikisini yakaladığı için. Buradaki Özlem'le değil mi?
Aynen. Hı hı.
Nerede yakaladın sen onları? Konya'da.
Aynen Konya'da. Evde olduğunu duydum. Direkt baskına gittim.
Davayı da Ayşe açmış, iki tarafında e, bu beş yıl içinde suç işlememesi kaydıyla.
Hı hı.
Biri bu.
Aynen doğru abla.
Biri bu. Özlem de Ayşe'ye hakaret etmiş. Bu dava devam ediyor. Ali ve Ayşe boşanma davası sonucunda Ayşe Ali'ye altı bin lira tazminat hakaret etmiş. Bu bir şeyler yapıyor. Durmuyor ya çenesi. Küfür ediyor, hakaret ediyor. Ayşe Ali'ye altı bin T L tazminat ödemeye karar verilmiş. Şu ana kadar ödenmemiş, faiziyle ancak tutarsa tutarsa yirmi bin T L. Ayşe yüz elli bin T L falan yok.
Sadece yirmi bin T L.
Onda senin e, ihmalkarlığın buraya kadar gelmezdi bu. Yani sen şu an geriye dönük nafaka davası açsan yirmi bin ne ki?
Daha fazla.
Yok canım. Bunu geri getirdiniz benim ömrümü yesin diye be.
En fazla.
Boşu boşuna arkadaşlarımın sana dediği gibi kandırılmışsın.
Kandırıldım.
Nafaka için gidip imza vermişsin. Şimdi diyeceksin ki gidip kandırıldım ya da tehdit edildim ya da susturuldum. Bana böyle böyle bir imza attılar. Bundan vazgeçiyorum diyeceksin.
Aynen vazgeçeceğim zaten. Hani babaannesi, dedesi ilgilenmiyorlar.
Babaannesiyle dedesiyle senin ne işin var ya?
Hani babası da babası da ilgilenmiyor. Hani o çocuk
Ya ne işin var? Ali ile senin işin. Senin işin Ali ile. Hani sana Ayça demiş ya, Ali'yi zor zapt ediyorum.
aynı.
Niye, nereye zapt ediyormuş?
Şey hani kadın kadının düşmanı olmasın, yüz elli bin T L hmm. borç için zor zapt ediyorum Ali'yi diye. O şekilde konuşmalar geçti.
Hı. Nereden bu borç? Niye demedin sen hiç?
Hani önceki hakaretlerden dolayı herhalde hani ben öyle tahmin ettim.
E gör, atın bana bir göreyim. Atın bana ben bir göreyim, bir avukata göstereyim. Niye demedin?
Atmadılar. Hatta Dilekçe sen bana güven verdin, ben sana güvendim artık. Hani o şekilde de yazışmalar geçti, konuşmalar.
Ali neredeymiş şu anda?
Ali Ya sosyal medyada Sinem diye birisi var.
Hı.
Hani yabancı ülkede kalıyor. Onunla görüştüm cumartesi günü hafta sonu telefonda.
Hı.
Ali Ankara'da değil başka bir yerde, yerini söylemiyor. Hani ben gideyim konuşayım dedim ama yerini söylemiyor.
O nereden biliyor?
Bilmiyorum artık.
Yeni arkadaş o mu acaba?
Yok o değil. Şey,
Sen kim o değil dediysen o çıktı.
en, o orta yaşlı bir insan.
Ne var orta yaşlı olunca?
Yani hani yaşı büyük bir insan. Yani en son ben buradan çocuklarımı almaya giderken beş ay önce Ayça'nın yaşını hiç bilmiyorum.
Ayça kaç yaşında? Ayça kaç yaşında?
En son ben buradan çocuklarımı almak için beş ay önce giderken Ali canlı yayın açmıştı. Bir kadının sesi geliyordu.
Ha.
Ayça sesini duyur, konuş falan diyordu o kadın. O kadınla görüştüm.
Nereden buldun?
Biliyordum zaten sosyal medya hesabını, oradan yazdım.
Ne dedi?
Hani Ali Ankara'da değil, çalışıyor, durumu iyi, hani hiçbir sıkıntısı yok. Hayatında kimse yok. O şekilde konuşmalar geçti.
Nasıl Ali Ankara'da değil? Demek ayrılmışlar o zaman.
Aynen ayrılmışlar ama dediğim
Ama sen en son konuştun buraya geldiğinde Ayça'yla.
aynen en son.
Ayrı olsa ben ayrıyım artık beni arama bu saatten sonra derdi.
Ama arama alındı diyordu. Telefonu bağladı Ayça. Hani yanında dedi ama yanında değildi. Konyalı
Ama niye ayrı olsa yanımda niye desin kadın? Değil mi?
Konyalı o kişiyle
Sen çünkü bu yayına geldikten sonra Ayça, eğer yalan söylemiyorsan Ayça ile konuştum dedin.
aynen konuştum.
E sana Ayça ayrıyız demedi.
Hayır izlemedi ama yanımda dedi.
Ama ayrı olsa ben kusura bakma ayrı olsam senin gibi kadına derdim ki çünkü sen yapıştın mı bırakmıyorsun ya.
Yanımda değildi.
Bir daha beni rahatsız etme, Ali Mali yok derdim.
Aynen orada ayırırdım.
Demek ki ayrılmamış.
Bilmiyorum artık. Belki de. Hani bir ayrıldı diyorlar, bir ayrılmadı diyorlar. Bilmiyorum artık. O Konyalı dediğim kişi de şey Ali ve Ay, Ali abi ve Ayça yenge seninle konuşacaklar. Konferans yapıp bağlayacağım dedi telefonda. Dün öyle bir mesaj geldi sosyal medyada.
Şimdi bilmediğin çok şey var ama neyse. Ne demek acaba Ali'nin en iyi arkadaşı? Çünkü Ayşe burada, biz Ayşe'yi beş ay önce e, Konya'ya evine çocukların başına göndermeden önce Ayşe Ali ile ilgili bütün haberleri o Ali'nin en yakın arkadaşı diye bildiğimiz Hasan denen şahıstan alıyordu.
O Ankaralı Hasan abiydi. Yani Hasan denilen kişi bu Konyalı.
Amma da Hasan var ya Ali'nin etrafında.
Aynen.
Bir de sende var üç tane.
Ya bende yok boncuk gözlü ablam, o bitti.
Ha bitti yani vardı. Şimdi bu o öteki Hasan mı?
Konyalı. Konyalı olan aynı.
Konyalı Hasan. Ne dedi? Bilmediğin çok şey var ama neyse.
Aynen.
Sen ne de cevap verdin?
Ben de söyle, ben kimseye söylemem abi diye yazdım. Hani o şekilde yazdım.
Sen mi söylemezsin?
Yani ağzından laf alana kadar hani <laughs> söylemeyecektim.
Ha.
İşte söylemedi ama.
Emine Hanım, şimdi senin kızının böyle yüz elli bin T L'lik borcu borcu yok.
Efendim Seda Hanım.
İşte kağıt elimde.
Evet, tamam yok Seda Hanım yani.
Bunun, senin kızının altı bin T L borcu varmış.
Tamam.
Bunu yüz elli yapmışlar.
Ha.
Elinden de imzayı almışlar.
Tamam, bunu kandırdılar, tehdidinden kandırdılar. Başka bir şey yok yani.
Kandırıldı
Neden
Kız bari an...
resmen.
korkuyor? Neden korkuyor?
Oyun oynandı.
Bu mahkeme var, polisi var, he, onun jandarması var.
He. So, ben de soruyorum, sen sor kızına.
Türkiye'de her şey var. Neden korkuyorsun da sen?
Hani biraz da
Biz varız başında, daha neden korkuyor da?
Evet, evet.
Beraber adliyeye giderdik yani, araştırdık.
Doğru söylüyor.
biraz da Ayça hani beni hani konuşmalarıyla etkiledi.
Araştırırız. Sen araştırmadan niye kendi kafandan gidip imza atıyorsun Seda
Hani aldandım,
Annen dedin,
Hanım yani?
güvendim.
annene. Gene aynı anda konuşmayın.
Bak sen kendi kafandan araştırmadan niye gidip imza at, onlara kanıyorsun hemen sen?
Biraz da Ayça beni kandırdı, etkiledi konuşmalarıyla.
Kanmasaydın.
Bilmiyorum. Resmen resmen oyun oynandı.
Kanmasaydın. Niye kanıyorsun da?
Oyuna geldim.
Onların çıkarı var tabii. Adam işin içinden sıyrılıp çıkacak, tamam bitti.
Efendim Tülay'cığım.
Ben Ayşe'ye bir şey söylemek istiyorum. Ne güzel Ayşe Seda Hanım evini dayadı döşedi.
Efendim abla. Allah razı olsun.
Çocuklarını da sen okula yazdırdın. Bu beş ay süresi içerisinde hep hala Ali'den umut mu bekledin? Hiç çalışmayı düşünüp o çocukların için bir şeyler yapmayı düşünmedin mi Ayşe?
Beş ay sürede çalışmıştım ben abla.
Ne zaman?
Hani Konya'dayken çalıştım.
Beş ay.
Ama
Beş ay değil ama
Bu da bir yalan.
he.
kısa bir süre.
Külliyen yalan.
Evet, Ayça bana para gönderdi. Ayça bana işte çocuklarıma harçlık gönderdi. Hep bunları söyledin daha önce, izledim ben.
Kısa bir süre çalıştım ama fazla uzun bir süre değildi.
Niye hala?
Ay bu Ayşe beş ay çalıştıysa ben var kendim burada yerden yere atacağım.
Ben de <laughs> Seda Hanım.
Beş ay değildi Boncuk Gözlü ablam, kısa bir süre.
Beş gündür. Kaç gün?
Bir, bir ay hemen hemen.
Bir ay mı?
Aynı yani aralıklı aralıklı, aynen aralıklı, farklı işlerde çalıştım ama.
Aralıklı aralıklı.
Önce sera, sonra tekstil işi. Hatta tekstildeki arkadaşlarımı da bağlatayım.
Niye sen? Bu ne burası Sera mı? Sera'da, Sera'da çalıştın.
Aynen.
Niye duramadın orada?
Oradan sonra hani aylığı yüksek olan, daha yüksek olan tekstil işini buldum. Hani fabrika ortamı.
Ha. O bak ne güzel işmiş yeşillerin arasında mis gibi. Sonra tekstilden niye ayrıldın Ayşe? Daha yüksekti parası.
Hani orada da birisiyle tartıştım fabrikada. <laughs> O yüzden.
Orada da sigorta yoktu Seda Hanım.
Hani
Maaşa sigorta yok. Önemli olan sigorta.
hani aynı.
Evet.
Çocuklar hastalanıyor, ilaca biz para veriyoruz.
O yüzden ben şey yap. O yüzden bıraktım orayı da.
E sigorta olsa para vermeyiz yani.
E sigortalı bir işe niye girmiyorsun Ayşe'cim sen? Gençsin daha.
İnşallah bulacağım abla Allah'ın izniyle.
Ali'nin peşinde koşmaktan.
Bitirdi mi Tülay'cığım?
Evet, yani Ali'nin peşinde koşmayı bırak artık Ayşe. Gerçekten hani çok güzel bir ev kuruldu sana. Çocuklarınla birlikte kendi hayatına bak artık bundan sonra.
Allah razı olsun. Tek bir sıkıntım daha var Boncuk Gözlü ablam, bir şey diyebilir miyim?
Ayşe... Heh. Heh.
Şimdi ben vazgeçtim ya dosyamdan, avukatımdan habersiz. Avukatım hani o harcı ödemediler, dosya şu an açık ama avukatım dedi ki dosya parasını senden alacağım dedi. sekiz bin beş yüz T L.
Bunun üzerine bir de.
Aynı.
Niye senden alıyor?
Hani bilmiyorum, ben karşı taraftan al dedim ama hatta karşı taraf avukatımın numarasını verdim. Görüştüler mi ne yaptılar bilmiyorum. Bir de Ayça'nın zengin olmadığını duydum. O bomba da var. Hani o para Ali'nin parasıymış. Yani kendi hesabına aktarmış, o göndermiş parayı. Yani öyle bir şey de duydum.
Ya konumuz bizim Ayça değil ki aslında. Senin gereksiz yere Ayça ile kurduğun samimiyet. Sana ne yani? El alemin kadınıyla ne konuşuyorsun sen? Samimiyet kuruyorsun, muhatap alıyorsun.
Aynen.
Sen çocuklarının babasıyla muhatap olacaksın.
İşte onu da telefona vermiyordu.
Kadınla ne muhatap oluyorsun? Ne?
Onu da te- telefonla konuşturmuyordu.
Ama seni de ne güzel kandırmışlar.
Oyuna geldim.
Bize gelince kül yutmuyorsun. Şu Özlem'e ulaşamıyor musunuz? Kapatıyor telefonu. Niye? Kaput. <laughs> Kaput paket mi? Ne olmuş ona? Davaları var. Bir tane davası da devam ediyor.
Temmuz'un yedisinde mahkememiz var.
Gelsin buraya bakayım, he?
Temmuz'un yedisinde mahkememiz var.
Ne diye?
Özlem'le.
Hakaret mi ettin Özlem'e? Sen etmemen.
Yani ikimiz de suçlu çıkmışız o konuda. Hatta eski kaynana da var.
Hayır, o, o ayrı. O ayrı. O on yedinci Konya on yedinci, on yedinci mahkeme o dediğin.
Hı hı. Hı hı.
Bu Özlem'e, Özlem de sana hakaret etmiş. Da devam ediyor. İkiniz birbirinize hakaret etmişsiniz.
Anne bir tane daha açılmamış dosya varmış normalde. Uzlaş, uzlaştırmacı avukat aradı. Uzlaşalım dedim. Ben uzlaşmak istedim. Anne çok, konular kapanınca artık uğraşmak istemedim.
Sen niye millete hakaret edip duruyorsun? Niye hakaret ediyorsun?
Hani o zaman Ali ile nikahımız olduğu için, hala soyadından düşmediğim için, Ali'nin yanında birlikte ikisini bastığım için o yüzden
Hayır canım, o zaman da ayrıydınız da o mahkemenin bir süresi vardı.
hakaret ettim. İstinaf süresi.
Boşanmıştınız.
Hı hı.
Ali geldi burada anlattı.